Merhaba arkadaşlar. Bugün abim sevgilisiyle beraber It Takes Two...
Daha çok enerji. Az önce böyle değildin.
<laughs>
Ne oldu? Kolay mıymış giriş yapmak?
Hayır değil.
Hadi girişini yap çabuk.
Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> ne?
<laughs> Hadi hadi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün abim sevgilisiyle beraber It Takes Two oynayacak.
Dur bir de ben yapayım. Yok yok, kulaklığı çıkarmana gerek yok. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, selamlar. Bugün sevgilimle beraber tekrardan parkuru bitirip yarım saat onu beklediğim oyunu oynuyoruz. Part 3 de gelecek.
Video hakkında iyi kötü yorumlarınızı yorumlara koyarsanız çok mutlu oluruz. Lütfen beğenin videoyu.
<laughs> Rehin mi tutuyoruz sen Lia? <laughs> Neyse. İyi seyirler. <laughs> Sen de bana yap hadi. E'ye basılı tut. Gerçi senin için olabilir. Hayır, hayır, hayır. Aşkım. Aşkım ne yapıyorsun? Aşkım geçemezsin, inat yapma. İttir.
Just keep holding that door.
<laughs> Niye durduruyorsun? Hadi hadi hadi. Aa!
Ay, isteyerek yapmadım. <chuckles>
<laughs> Yabancı.
Gerçekten. Ama hoşlanmadım.
Tamam tamam. Tamam pardon. Gel kuzum. Arkadan gel.
Basınca böyle oldu.
Arkadan gel, arkadan.
Ben sana güvenmem bir daha. Ben buna basacağım, sonra koşup ona basacağım. Çabuk gel buraya.
Ha tamam, sen yapabiliyorsan problem yok. Koş.
Koşamıyorum. Shift'siz yaptım.
Helal olsun be. Ayara.
Ay ay.
Çok eğlenceli. <laughs> Tamam. Sağ sol yap aşkım. Sağ sol.
Neden olmuyor?
Sağ sağ. Heh. Aferin. Aşağı ineceğim kuzum oradan. Soldan. Aşkım sol. <sighs> Heh, aynen. Gel bakayım. Mirma.
Fotoğrafını çeksene.
Mirma. <laughs> Gel bakalım.
Fotoğrafını çeksene. Hayır, telefonla çek bilgisayar ekranını.
Tamam bekle. Tamam onu da yapayım. Yayınla beraber mi?
Oyunu. Hayır, şey, iki ekran derken senin bilgisayarın.
Anladım anladım.
Ya, olur, yayın ekranı da olur, fark etmez.
This looks dangerous.
Tehlike benim göbek adım.
Ay. Atlamadım bile, gördün mü?
<laughs> Helal olsun. Helal olsun aşkım.
Bu kısmı edite koy kesinlikle.
Tamam aşkım.
Ya her şeyi sen mi yapacaksın?
Tamam. Yönlendir beni. Beni öldürdün.
Tamam al sen yap. Ben kontrolcü olmayacağım.
Niye kontrolcü olmuyorsun?
İstemiyorum.
İyi tamam, sen bilirsin. Geç.
Sana güvenmiyorum ama neyse.
Women.
Bu ne saçma bir şey ya.
Şimdi önce bir kendini <laughs> iç kısma. Fanın içine tutunacaksın. <laughs>
Anlamıyorum. Fanın içi ne demek yani?
Fanın iç kısmına tutunacaksın.
Sen göstersene.
Şurası. Tamam, buraya. <laughs>
E tamam, böyle söylesene.
Teşekkürler kuzum.
Başardık. Ben?
Sen kal orada, ne olacak?
Al işte.
<laughs> En zoru sana kaldı.
Gene olana bak.
<laughs> Hadi yaparsın, ben sana inanıyorum. Tutun oraya yeter. Hayır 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 hayır. O kare şey, büyük silindirlere tutunacaksın.
Büyük silindir ne demek ya?
Ya bu önündeki işte fan olmayan kısma. Ay.
Ya rengini aşkım Türkçe konuş, Türkçe tarif et ya.
Beni kırmızı zaten, kırmızı kırmızı. Hayır, onun düz kısmına tutunacağım. Beni izlemiyor musun aşkım?
Sucuğa benziyorlar.
Aynen. Heh. Tamam. Atla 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 atla.
Niye bu kadar?
Oy aşkım.
Oo.
Çok, çok tehlikeli.
We made it over.
Yeah, let's
<laughs> Ah!
keep moving. We're getting closer to the top.
Aşkım.
Yeah, keep moving.
Gülme.
We're getting closer to the top.
Tamam tamam. Gel.
Al işte. Geberdik.
Shift'e bas bari kızım. Heh. Ay aşkım, ikili ikili atlıyorsun ha.
Çok zor.
Tamam bekle, ben gidiyorum, sen açacaksın tamam mı? Ortadaki açacaksın.
<laughs> Ben.
Sen mi? Tamam. Tamam.
Ben görev insanıyım.
Tamam. Tamam o zaman ben gidip çevireyim. Sen git yap, tamam mı onu? Atla. Nereye gidiyorsun?
Nereye gidecektim ki?
Nereye gidecektim ki? Ben görev insanıyım.
Tamam. Karşıya.
Karşı neresi ya?
Dümdüz oradan ilerleyeceksin kuzum.
Ben ne yaptım?
Geri gitti.
Tövbe.
Aşkım.
Ben yapmayacağım.
Gel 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 hadi yap yap. Hadi hadi git. Bu benim, bu benim. Bu benim, git. Bu benim. Bu tarafa başlayacağız.
Amacı ne?
Atlıyorum.
Basacak mısın atlayınca?
Evet.
Atla.
Aferin. Bir kere daha. Az kalsın ölüyordum.
Aa.
<laughs> Çok az kalmıştı ama hadi bakalım.
E ben? Hadi dostum yapalım.
Atla.
Bismillah.
Aşkım daha ilkini kaçırdın nasıl yaptıysan. Atla. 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 Aferin.
Yaptım.
Oo, oo. Az kalsın iki de atlıyordun ha. Sen var ya sen. Manyak şey seni.
Sen bizi boş sanma.
<laughs> Gel aşkım bin. <laughs>
Vay.
Aferin.
Keşke süper kahraman inişi yapsaydım.
Süper kahraman inişi.
<laughs> Tövbe tövbe. Bu nasıl vuruş ya?
Buraya.
Sen benimki göbeğiyle.
Tam sana layık vallahi.
Yo. Benim göbeğim yok ki. Niye öyle diyorsun?
Burada bir şey var.
Ay köşek.
Ay geldik adama.
Geç aşkım. Atla.
Tamam.
Atla. Ama oraya değil aşkım. Kuzum niye basmadın? Beni ölüme terk ettin orada.
Bas, bas demedin.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Komik mi la?
Evet.
Yapma lütfen.
Bir şey yapmıyorum ki.
Hadi geçiyorum. 1, 2, 3 bas.
Atla aşkım.
Nasıl?
Üstüne. Aşkım. Heh. <laughs> Aşkım.
Durur musun bir dakika?
Hakim olamıyorum Haşmetli ya, şimdi ne yapayım?
Sus.
Gel hatta. Aa.
Yapma.
<laughs> Gel. <laughs> Hoşuna gitti galiba.
Hadi gittim. Gittim. Geliyorum. Geliyorum.
Oho.
Süper kahraman işi.
Süper kahraman için.
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Çok güzel.
Gördün mü?
Çok güzel yaptın. Gördüm tabi. Aha top verdi. Bilye verdi. Hayır.
Hayır. Benim görev daha eğlenceli.
Evet.
Bak.
Aşkım hadi attır şunu için. <laughs> Yaptın mı? Tamam. Yeteri kadar aşağı inmiş bu. <laughs> Tamamdır kızım. Şimdi seni kurtaracağım oradan. İttir. E'ye basacaksın. Pardon W. Bassana aşkım.
Basıyorum.
Bassana aşkım.
Basıyorum ya.
Niye basmıyorsun aşkım?
Sen benim popomun öyle olmasını görmek için mi bana bunu
Ne alaka? <laughs>
Ne oldu? <laughs>
Bir şey olmadı. Görürsün videoda. Aşkım boss fight.
Çay içiyorum şu an.
Sindirim sistemi mahvettin. Beni çürümeye bıraktın. İkiniz de öleceksiniz.
Şimdi görürsün seni.
I can still fix you. I can make you work again.
Seni hala yapabilirim. Çalışabilirsin. Daha fazla yalan yok.
She's right. She's an engineer. A really good one.
Şimdi görürsün düdük.
Mühendis o. Çok iyi bir mühendis. Heh.
Hey, Vacuum. Are you really gonna believe that, huh?
Geldi adamımız.
Because I would not.
Heh.
Don't listen to him. Once I get my real body back, I can fix you.
Oh, is that so? Then why did you buy the expensive Turbo X2000?
Hayda.
Ne dedi?
Yeni vakum almış.
Turbo X2000!
A pretentious French vacuum who can't even suck properly!
<laughs>
Ne diyor?
Doğru düzgün emiş gücü olmayan Fransız bir mal mı aldınız diyor.
Okay, I'm out of here. See you later. Good luck.
Aşın boss fight. Hallediyor muyuz?
Haydi bakalım. Hallediyoruz. İçinden geçiyoruz.
Bombalar buralara gelsin. Yakınlara gelsin. M, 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 M. Of, ne yaptırdım ben. <laughs>
How do you like that, dustbag?
Zıpla. Aa! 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 Hayır! Sen de mi öldün?
Evet.
Hadi yapacağız bu sefer. Vakumun önünde dolaş. Vakumun önünde dolaş. Bombalar vakumun önüne düşsün. Aşkım. İşte bu.
How do you like that, dustbag?
Sinirlendim.
Hallederiz be. Bunda hiçbir şey yok. Aşkım hayır. Niye yakın dibine giriyorsun?
Sen öyle dedin.
Kim dedi?
Sen.
Hayır.
Kaç? Kaç?
Sen rahatta kal. Ben bu oyunda proyum.
Daha önce başka kızla mı oynadın?
<laughs> Diyen diyor ki. Tamam. Aa! Oha, combo attı bana. Aşkım sen ölme bari.
Ama sen niye ben bu oyunda proyum dedin?
Aşkım. Ya ne alakası, sen şimdi bunu mu düşüneceksin? Aşkım çok fazla Elden Ring oynadım. Bunlar bana basit <laughs> geliyor. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Pa pa pa.
Harika oldu.
İşte bu. Aa.
Aa,
Ölme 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 ölme.
olamaz.
Aşkım. Yapacağız bu sefer, yapacağız. Kuzum daha hızlı bas, daha hızlı bas, daha hızlı bas.
Daha hızlı bas ne?
E'ye daha hızlı basacaksın.
No, stop! That burns!
Aşkım ne yapıyorsun?
<laughs> Kaçmaya başlamış.
Aşkım niye hep ölüyorsun?
Mal oldum ya.
You're back again?
Ha, ha, sıkıştı.
Hadi gönder. Gönder, iç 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 iç. Bunu yakala.
How do you like that, dustbag?
Bunu iki kere yapsa öldüreceğiz de aslında. Bombaları iyi yerlerde tutmamız lazım. Aşkım niye üstüne atlıyorsun? Gel takip et beni, takip et.
Gebereceğim şimdi.
Demirin üstünde dur.
Ya yeter.
Aşkım üstüne gidiyorsun ama.
Ya.
Zıpla bari üstünden. Çabuk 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 çabuk. Ah be aşkım. Kaç kaç kaç, kaya geliyor, kaç.
Bunu geçemiyoruz zaten. Atma.
Niye bana <laughs> nişan aldı bu? Dur burada, dur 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 dur. Hayır hayır hayır, kurşunlarımızı mahvettin aşkım.
Mahvetmedim. Niye mahvedeyim ya?
Kurşunlar çok uzakta kaldı çünkü. Tamam. Son bir veya iki.
Ah.
Çok yakınsın, çok yakınsın.
Olamaz.
Uzak dur.
Karışma. Herkesin farklı bir oynayışı vardır ya.
Hüplet. Gel gel gel. Rolleri değiştiriyoruz şimdi.
Hayır. Yok. Çok korktum.
<laughs> Kaybedeceğiz. Hüplet aşkım.
Haydi bismillah.
Sol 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 sol. Öl vakum.
Yes. Yes.
Koş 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 koş.
He stopped.
Yeah, time to finish this.
Ne yapacağım?
Gözlerini oyacağız.
Tövbe.
Whoa, May! You think this is too much?
Kind of. He's quite the killer.
Sorry, Vacuum.
Niye yapamıyorum?
E'ye basacak basacak basacak, hızlı hızlı.
Aa.
Hadi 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 hadi.
Ne psikopat çıktı.
Evet, <laughs> çok çok vahşiceydi. <laughs> Oho, vakumu öldürdük.
Budur, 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 budur.
Come on. We have to find Rose before she leaves.
I hope she knows what's happened to us.
She must know something. She made these dolls.
Budur.
She made these?
Yeah.
Well, why did she make them look like us?
I don't know.
Why didn't you tell me about them?
Well, why would I? She's a kid. She plays with all kinds of stuff.
Yeah, I suppose so. Well, come on, let's find her. Where are we?
You should know. You use this place.
I haven't been in here for ages. Plus, everything looks different.
Çok güzel bir oyun değil miymiş?
Evet ya, gerçekten.
It's like some